Merhaba çocuklar. Geçen dersimizde yarım kalan deneme sınavımızın kalan soruların çözümlerini bugün sizinle paylaşacağım bu videoda. Şu 6 numaralı soruyu son olarak derste çözmüştük ama hızlı hızlı çözdüğümüz için bununla başlayacağım soru çözümlerine. Salim, Cemal ve Cemil'in söylemiş olduğu işlemler var. Okuyalım bunları. Aklından bir sayı tut 10 ile çarp, bulduğun sonuçtan tuttuğun sayıyı çıkar. Cemal aklından bir sayı tut 2 ile çarp, bulduğun sonucu bir daha 2 ile çarp. Cemil aklından bir sayı tut 10 ile çarp, bulduğun sonuca tuttuğun sayıyı ekle. Şimdi bu üç kişinin söylediği işlemleri zihinden yaparken kullandığımız çarpanlardan olmayanı arıyoruz şıklarda. Şimdi bunları gerçekleştirelim. Dersimizde 6 sayısını aklımızdan tutmuştuk. 6 üzerinden örneğimizi yine tekrarlıyorum. 6 çarpı 10 eşittir 60. 60 eksi 6 kendisini çıkarttık. 56. Bu işlemi böyle yapmak yerine kısaca direkt 10 katından bir katını çıkartma yerine 9'da çarpabilirim. Yani 9'u çarpan olarak kullanıyorum. Cemal'in söylediği işlemi yaparken 6 ile önce 2 ile çarpıyorum. 12, 12'yi tekrar 2 ile çarpıyorum. 24. Bunu yapmak yerine 6'yı direkt 4 ile çarpabilirdim. 4'ü de kullanıyorum. Cemil'in söylediği işlemi yaparken 6 çarpı 10 eşittir 60. 60 artı 6 tuttuğum sayıyı ekliyorum. 66. Bunu yapmak yerine kısaca 6 ile 11'i çarpabilirdim. Yani 11 çarpanı da kullanıyorum. 5 kullandığım çarpanlardan biri değildir. Türk Gıda Kodeksi tereyağı tebliğine göre tebliğ numarasını vermiş. Şu 3 madde bu tebliğde yer alan maddeler. Tereyağı diye ifade edilen ağırlıkça en az %80, en fazla %90 oranında süt yağı içeriğine sahip ürün. Yağı azaltılmış tereyağı diye tanımlanacak ürün. Ağırlıkça en az %60, en fazla %62 oranında süt yağı içeriğine sahip ürün. Düşük yağlı tereyağı da en az %39, en fazla da %41 oranında süt yağı içeriğine sahip ürün. Şimdi Fikri Bey şu üzerinde yazılı ifadelerden yola çıkarak bunları sınıflandıracak bu tebliğe göre. Hemen bakalım. 75 gramlık bir kutu 45 gramı süt yağı. 41 gramlık kutu 50 gramı süt yağı. Pardon, 50 gramlık kutu 41 gramı süt yağı, 35 gramlık kutu 14 gramı süt yağı. Şimdi burada benim bunların ağırlıkça yüzde kaç süt yağı içerdiğini hesaplamamın yolu şuradan geçiyor. Benim içerisindeki yağın kendi tamamen Kütlesine yani gramına bölümüyle elde ettiğim değer. Kesir değeri. Hani nasıl bir bütünün bir kesir kadarını yazıyorum. Burada da bütün kutunun kendisi 75 gram. İçinden aldığım kesir miktarı onun içerisindeki süt yağı. Ben bu kesir değerini bulmaya çalışıyorum. Oradan da bunu yüzde olarak hesaplayacağım. Yani 45 bölü 75. Şimdi 45 bölü 75'i yüzde olarak hesaplamak için paydasını 100 yapmak üzere bazı sadeleştirme ve genişletmeler yapacağım. Bunu direkt 100 yapmak için bir sayıyla çarpamıyorum. O yüzden önce sadeleştirdim. 3 ile sadeleştiriyorum. 45'i 3'e böldüm, 75'i 3'e böldüm ve 15 bölü 25 kesri çıktı. Sonra da bunu 4 ile genişletiyorum. 60 bölü 100. Dolayısıyla bunun yağ oranı %60. Aynı şeyi buna uyguluyorum enfese. 50 gram paydam, payıma 41 gram süt yağı 41 bölü 50 yazıyorum. 2 ile genişleterek direkt paydasını 100 yapabilirim. 82 bölü 100. Yani bunun yüzde olarak yağ oranı %82. Müthiş firmasının da 35 gramlık kütlede 14 gram süt yağı var. 14 bölü 35 diyorum. Önce 7 ile sadeleştiriyorum. 14'ü 7'ye, 35'i 7'ye bölüyorum. 2 bölü 5 kesrini elde ettikten sonra bunun paydasını 100 yapmak üzere 20 ile genişletiyorum. Ve 40 bölü 100 yani %40 oranında yağ içerdiği çıktı. Bunları sıralarsak enfes, nefis, müthiş, yani şurada istenen tereyağı, yağı azaltılmış tereyağı ve düşük yağlı tereyağı sıralaması C şıkkında verilmiştir. Burada bir harita üzerinde verilen ülkeler var. Bu ülkeler bir çokgenin köşelerini oluşturuyor. Karşılıklı doğrusal yollar toplamda kaç adettir diyor. Her bir ülkeden iki komşusu hariç diğer karşısındaki iki komşusuna doğrusal yollar çiziyorum. 5 tane ülke var. Toplamda 5 kere 2'den 10 adet yol çizebilirim. 9 numaralı sorumuzda 6 tane ondalık kesrim var. Bu ondalık kesirlerimi kutulara yerleştireceğim. Neye göre? Bana şurada verilen 3 maddeye göre. Ondalık sayıların yazılı olduğu kartlar diyor ki onda birler basamağı yüzde birler basamağından büyük olanları birinci kutuya. Bakalım onda birler basamağı yüzde birlerden büyük olacak. Yani şu virgülden sonraki ilk basamaklar onda birler basamağı. Bunlar yandaki yüzde birler basamağından daha büyük olanları. Şimdi 6 tam onda 4'te yüzde birler basamağı yazılmamış ama ben biliyorum ki yüzde birler basamağı nedir bunun? 0. Büyük mü?
Yüzde birler basamağında. Evet, onda birler basamağında 4 var. Yüzde birler basamağında 0 var. Buraya koydum. 3 tam %72. Zaten 7 2'den büyük görüyorum. Onu da birinci kutuya koydum. 4 tam %8. Burada 0 8'den küçük. Onu oraya koyamadım. Geldim buraya. 1 tam 1 binde 145. Burada bakıyorum onda birler basamağı yüzde birler basamağından büyük mü? Hayır, 1 4'ten daha küçük. Geldim buna 3 tam onda 7. Hemen yüzde birler basamağını görmek için yazıyorum. 3 tam %70, 7 sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla onu da birinci kutuya koydum. Yüzde birler basamağı binde birler basamağından, bu arada 3 numarayı böyle atladım gittim. 3 tam binde 679'da 6 7'den küçük olduğu için onu da yazamadım. Yüzde birler basamağı binde birler basamağından küçük olanları ikinci kutuya koyacağım. Yüzde birler basamağı binde birlerle karşılaştırdığımda zaten şunu yazdık. Bunu da yazdık. Bunu da yazdık. Hemen karşılaştırma yapıp kutulara yerleştirmek üzere bunlara odaklanıyorum. Şimdi şunun binde birler basamağı yazılı değil. Yazsaydım ne olacaktı? Şöyle 4 tam 100 binde 80. Binde birler basamağından yüzde birler basamağının daha küçük olması lazım. 8 sıfırdan büyük. Olmaz. Geldik buraya. 4 5'ten küçük. Biz yüzde birlerin binde birler basamağından küçük olmasını istiyoruz. İkinci kutuya koyabilirim. Geldik buraya. 7 9'dan küçük. Bunu da koyabilirim. Şu iki sayıyı da ikinci kutuya yerleştirdim. Geriye kalan 4 tam %8'de üçüncü kutuya koydum. Şimdi bana diyor ki bu kutuların içindeki sayıları toplayacağız. Ve toplamın en büyüğü ile en küçüğü arasındaki fark. Şu ikisini topladığımda bundan daha büyük bir değer çıkacağı belli ikinci kutunun. O yüzden benim en küçük değerim 4 tam %8. En büyük değeri bulmak için de 3 tane sayı koydum. Birinci kutudaki ondalık sayıları topluyorum. 13 tam %82 çıkarttığımda 9 tam %74. 10 numaralı soruda yaş grupları var. Yanında nüfus miktarları var. Karşılaştırma yapılmış. Buradaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. A şıkkı diyor ki 25-29 yaş aralığı 322.177, 30-34 yaş aralığından 340.297 büyüktür diyor. Tabii ki değil, yanlış. O yüzden A şıkkı. Geldik 10 numaralı soruya. 10 numaralı soruda koltuklarımız var. Koltuklarımızın arasında sehpamız var ve bu şekilde dizilmiş toplam 16 tane koltuğun bulunduğu bir iki duvar arası var. Bize bu iki duvar arasının kaç santimetre olduğunu soruyor.
Koltuklarımızın ölçüsü 50. Sehpalarla koltukların arasındaki mesafeler 20'şer santim. Sehpa 30 santimetre. Bu şekilde toplamda 16 koltuk var. Şimdi her bir düzende 2 koltuk kullanılmış. 16 koltuk kullanıldığına göre 16'yı 2'ye bölüyorum. 8'li şekilde böyle bir koltuk sehpa grubu söz konusu. Şimdi bir koltuk sehpa grubunda ne var? 50 santimlik bir koltuk, 20 santimlik boşluk, 30 santimlik sehpa, 20 santimlik boşluk ve 50 santimlik koltukla birlikte toplam 170 santimetrelik bir mesafe var. Bu 170 santimetrelik mesafelerden toplamda da yatayda kaç tane var? 8 tane var. Yani 1360 santimetre. 12 numaralı soruda işlem yapılıyor. Onun %50'sini alıp bunun üstüne ekliyor. En sonda da 10'dan %50'si alındığı için 5 kalıyor. Bu %50 8'e eklendiği için burası 13 oluyor. Bu işlemi şu şemadaki akış içerisinde gerçekleştiriyor üzerine verilen yönergelere göre. Ve bana diyor ki ok yönünde başlayıp bitirdiğimizde döngüyü başlangıçtaki dairenin içindeki sayı hangisi gibi olacaktır son durumda. Şimdi ne ile başlıyoruz? 50 ile başlıyoruz. %20'sini hesaplıyorum 50'nin. %20 20 bölü 100'dür. Bunu sadeleştirirsem 1 bölü 5'tir. 50'nin 1 bölü 5'i 10'dur. Ben 50'den 10'u alıyorum. 40 kaldı. Sonra bu 10'u 30'un üzerine ekliyorum. 30 ne oldu artık? 40 oldu. Şimdi 40'ın %15'ini hesaplayacağım. Buradan çıkarıp bunu ekleyeceğim. %15 15 bölü 100'dür. Sadeleştirirsem 3 bölü 20'dir. Ve 40'ın 3 bölü 20'sini hesapladığımda bu da 6'dır. Yani 40'tan 6'yı çıkarttım. 34 kaldı. Bu 6'yı 44'ün üzerine ekledim ve 50 oldu. Şimdi 50 sayısının %10'unu hesaplayacağım. %10 10 bölü 100'dür. Sadeleştirirsem 1 bölü 10'dur. 50'nin 1 bölü 10'unu hesapladım. 5 10'a bölüp 1 ile çarptım. Şimdi 5'i buradan aldım. Burada 45 kaldı ve 5'i buraya ekledim. Burada ne vardı en son? 40 vardı. 5'i ekledim. 45 oldu. Yani D şıkkı. 13 numaralı soruda ondalık gösterim kesir yüzde var. Her gösterimden bir tanesini alacağım. Ondalık gösterimin küçük, kesrin ondan daha büyük, yüzdeliğinde ondan daha büyük olduğu bir sıralama yapmaya çalışacağım. Ondalık gösterimde küçük olan ondalık gösterimimle nasıl bir sıralamayla başlayabilirim ona bakalım. 0 tam onda 1. 0 tam onda 1'i yazdığımda kesirlerde bundan daha büyük olan bir kesir değeri yazacağım. İkisinin de ondalık halini yazarak görüyorum. 1 bölü 5 0 tam onda 2. 3 bölü 10'da 0 tam onda 3 olarak yazılıyor. 1 bölü 5'i nasıl 0 tam onda 2 yazdık? 2 ile genişlettik. 2 bölü 10 yaptık.
Her ikisi de zaten 0 tam onda 1'den büyük. Dolayısıyla 0 tam onda 1 büyüktür 0 tam onda 2, 0 tam onda 1 küçüktür 0 tam onda 3 şeklinde yazıp 3. bölüme de bu yüzdeliklerden hangisini getirebilirim? Bunun kontrolünü sağlayalım. %50 ve %25'i ondalık olarak düşünecek olursak %50 0 tam onda 5, %25'e 0 tam %25. Her ikisini de incelediğimde şu 0 tam onda 5 0 tam onda 2'den de 0 tam onda 3'ten de büyük olduğu için bu şekilde yazılarak iki tane sıralama oluşturulabiliyor. Bir de 0 tam onda 2'yi yazdığımda şunlar arasından 0 tam %25'i yazabilirim. 0 tam %25 ile birlikte de bir üçüncü sıralama oluşturabilirim. 1, 2, 3 tane yerleşim yapmış oldum. 14 numaralı soruya bakıyoruz. Bir kalemi Esengül kareli defterin üzerine bırakıyor. Aynı renkte farklı kalemler bırakılıyor. Esengül'ün bıraktığı şekilden kalemini tespit etmeye çalışacağız. Burada birbirine eş doğru parçalarını tespit etme konusunu öğretmiştim sizlere. Buradan faydalanacağız. Şimdi bu eğimli şekilde, yani kareli düzlemde karelere, çizgilerine dik ya da işte şu şekilde yatay bırakılmış pozisyonda olmayanlarda ben bu doğru parçasını bir dik üçgene tamamlayan, yani bunun yatayda ve dikeyde birleştirdiğim parçaların uzunluklarından aynısını bulabilirdim düzlemin üzerinde. Ne yapıyorum? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 kare. Şimdi 3'e 5 şekilde bir dik üçgen oluşturabileceğim kalemi arıyorum. Ve bunları saydığımda bunlardan sadece A şıkkında bunu sağlıyorum. 15 numaralı soruda pergel belli bir mesafe açılmış ve açı 32 derece. Mesafe de 2 birim. Daha sonra farklı şekillerde açılarak yeni açılar oluşturulmuş ve bunların türlerini yazmam istenmiş. Burada 1, 2, 3, 4 birim. 4 birim, 2 birimin 32 derece olduğunu biliyorsam 4 birim de 64 derece, 2 katı. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Burada 2 birim 32 ise 1 birim tabii ki 16 dereceye karşılık gelir ve 5 birimi hesaplarsak 80 derece. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim var. 96 derece yapar. Dar, dar ve geniş açı diyebiliriz. 16 numaralı sorumuza bakalım.
AB doğru parçası, AB doğrusu ve AB ışınının karşı tarafta farklı gösterimleriyle eşleştiriyorum. Açıkta kalan gördüğünüz gibi AB doğru parçasının uzunluğunu ifade ettiğim sembol D şıkkı. 17 modellerden hangisi ve hangileri birim kesri temsil etmektedir? Buradaki kesir birbirine eş olarak bölünmüş 4 parçadan bir tanesi 1 bölü 4. Birbirine eş olarak bölünmüş 4 parçadan ikisi 2 bölü 4. Burada birbirine eş olarak bölünmemiş parçalar var. Dolayısıyla ben burada bir kesir ifade edemem. Kesir birbirine eş olarak bölünmüş bütünlerde ifade edebildiğim bir değerdir. Dolayısıyla yalnızca 1. 18 numaralı soru. Burada bir de birim kesri tanım olarak da hatırlatmak istiyorum. Payı 1 olan kesirdi. Yani bütünün içerisinden sadece bir parçanın alındığı kesri ifade eden kesirdi. 18 numaralı soru. Emre bir tane kesirde işlem kartı ve iki tane de ondalık sayı kartını rastgele seçiyor. Bu işlem kartındaki sonucu doğru bulduysa seçtiği ondalık sayılardan büyük olan kadar puan kazanıyor. Eğer sonucu yanlış bulmuşsa da ondalık sayıların küçüğü kadar da puan kaybediyor. Hemen bakalım işlemlerin sonuçlarına. Bu işlemin sonucu payda eşitliyorum. 3 bölü 4 çıkıyor, yanlış yapmış. Bu işlemin sonucu paydaları eşitliyorum. 1 bölü 2 çıkıyor, doğru yapmış. Bu işlemin sonucu paydaları eşitliyorum. 1 bölü 5 çıkıyor, doğru yapmış. Bu işlemin sonucu 2 bölü 13 çıkıyor. 10 bölü 13 yazmış, yanlış. Şimdi burada yanlış yaptı. Küçüğün puanı yani 0 tam %36'nın. Burada doğru yapmış, büyüğün puanını alacak. Onu işaretledim. Burada yanlış burada doğru yapmış. Büyüğün puanını alacak. Onu işaretledim. Burada yanlış yapmış, küçüğün puanını kaybedecek. Onu işaretledim. Şimdi kaybettiği puanları hemen hesapladım. Şununla şu kaybettiği puanlarda topladım. 1 tam %86. Şununla şu da kazandığı puanlar topladım. 2 tam onda 3. Birbirinden çıkartıyorum. 0 tam %44. 19 numaralı soruda şu noktadan 3 birim git diye komut verildiğinde gidebildiği noktaları göstermiş. Kırmızı bölgede duran bir robottan 5 birim hareket etmesi istenirse kaç farklı noktaya gidebilir? Bizden bunu hesaplamamızı istiyor. Biz bu 5. Noktaya doğrusal olarak gidebiliriz. Veya örneğin 1 birim yukarıya gidip 4 birim sağa giderek gidebiliriz. Veya 2 birim yukarıya gidip 3 birim sağa gidebiliriz. Veya 4 birim yukarıya gidip 2 birim yukarı gidip 3 birim sağa, 4 birim 3 birim yukarı gidip 2 birim sağa, 4 birim yukarı gidip 1 birim sağa. Aynı bu işlemlerin tam terslerini yapıp, yani işte 1 birim yukarıya 4 birim sola şeklinde yapabilirim. Ya da tam tersi aşağı yönde giderek yapabilirim. Aşağıda sağa ve sola yönlere gidebilirim. Ve bütün noktaları hesapladığımda toplam 20 farklı noktaya gidebilirim. Bir tavşan var. Tavşanın kenarında verilmiş başlangıç noktasına itibaren sayılar var. Sayıları sırasına göre birleştiriyorum. Ve birleştirdikten sonra da burada bana verilen düzende harflerini yerleştiriyorum. Şimdi burada doğru parçaların birbirlerine göre konumları, işte paralel mi, dik pozisyonda mı? Bunu karşılaştırarak yanlış şıkkı arıyorum. Burada B, C, C, D'ye diktir. Dik açı oluşur. Tam köşelerden gittiği için doğru parçaları. K, L, G, H'ye paraleldir. Şunlar karşılıklı. E, F, F, G'ye diktir diyor. E, F ile F, G, bakın şurası tam dik değil. Bu F, G eğer şu şekilde gelseydi dik olabilirdi. M, A, C, B'ye paraleldir. Testimiz burada bitti.